Ay şu anda beni gördünüz değil mi? Schönen guten Tag. Ne oldu, ben karıştım bir anda. Schönen guten Tag, Rojbaş, Buenos Dias, Kalimera. Merhabalar arkadaşlar. Evime hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz. Ee, ben şu anda bir dakika bir teknik bir şeyim var. Ben kendimi iki kez duyuyorum. Okey, şimdi hallettik. Ee, bilginin herkese açık olması gerektiğini, ücretsiz olması gerektiğine inanan ve bunu inanmakla kalmayıp savunanların YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. üç ay kaldı şunun şurasında Stanford'a gitmeme, Amerika'ya gitmeme. Gelin bu kanalı o zamana kadar büyütelim. Neden? Çünkü Almanya'da iki dilli bir kanal kurmanın peşindeyim. Böyle bir vizyonum var. Konularım var sizinle konuşmak istediğim. Ee, ama hemen şunu göstereyim. Az önce şunu yaptım ben. Bu teknoloji güzel bir şey. Arkadaşlar şimdi siz kanala üye olabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Abone olmak ücretsiz biliyorsunuz. Üye olabilirsiniz. İşte ayda farklı paketlerimiz var. doksan dokuz sent ödeyerek üye olabilirsiniz. dört doksan dokuz ödeyerek üye olabilirsiniz. Ya da şey de diyebilirsiniz. Ya ben her gün böyle her ay vermek istemiyorum. Bir defalık bir şey göndermek istiyorum falan derseniz de I B A N gönderiyorum size. Hadi bakalım. Bir I B A N da benden gelsin o zaman. Şimdi e, hemen konulara girelim ama benim böyle acayip sizinle böyle biraz goygoyluk e, şu süpermarket olayını konuşmak istiyorum sizinle. Hemen size bahsedeyim. Şimdi Almanya'da bir süpermarket şöyle bir şey yapıyor. Diyor ki biz sevenleri kavuşturmak istiyoruz. Pembe alış pembe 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 alışveriş sepetleri e, hayata geçirmişler ve maksat şu: işte sevenleri kavuşturalım, single olanlar yani sevgilisi olmayanlar bu pembe sepetleri alsınlar, diğerlerini almasınlar. İşte ben buradayım, benim <laughs> hala bir sevgilim yok, koca arıyorum, eş arıyorum gibi falan. E, bu şekilde alışveriş yapsan adamlar çünkü şey diyorlar, genel müdürle konuşmuşlar, demiş ki eskiden pazarlar vardı Almanya'da ve orada hani bir standta durduğunuzda işte bir şeye bakarken insanlar ister istemez böyle konuşmaya başlıyorlardı birlikte birbirleriyle ve bir şekilde sohbet açılıyordu, tanışıyorlardı ve bu şekilde çok tanışan bir ilişkiye başlayan insanlar oldu ama hani süpermarkette her şey böyle çok hızlı geliştiği için bunu kaybettik. O yüzden de hani biz böyle bir şey yapmak istiyoruz, böyle bir şey hayata geçirmek istiyoruz, böyle sevenleri kavuşturalım falan diye. Tabii ben şunu merak ettim, acaba bu kampanya başladığından bu yana gerçekten tanışanlar ve bu şekilde işte sevgili olanlar olmuş mu? Şey demişler, henüz böyle bir şey yapamadık maalesef falan demiş. Ee, ama bence ilginç. O yüzden bunu sizinle konuşmak istedim. Yani bir soru bir, yani ben bu, bu tip şeylerde hep şunu düşünüyorum. Bir, bu olay Türkiye'de olsa, yani Türkiye'de bir süpermarket böyle bir şey yapsa ne olur?
Bazen böyle çok şaşırıyorum. Hani bu harbiden sadece Almanya'da yapılabilecek bir şey gerçekten. E, çünkü ben Almanya'ya yeni geldiğimde Allah yolda yürüyorum böyle. Hiç kimse laf atmıyor, hiç kimse bir şey söylemiyor. Ben diyorum ki hani bende mi bir sorun var acaba yani? <laughs> Türkiye'den, İstanbul'dan o kadar alışkın olduğumuz için e, bana absürt geliyordu. Çünkü insanlar burada hani erkekler kesinlikle hiçbir şekilde böyle rahatsız edecek bir şey yapmıyorlar. E, ama diğer yandan da işte insanlar tanışmıyorlar da ya da ne bileyim bir şekilde iletişime de geçmiyor. Ama bununla ilgili işte sonunda tekrar konuşacağız. Aklınıza gelen bununla ilgili şarkılar ne olabilir? Yani bu süpermarketin uyguladığı kampanyaya ne olabilir? Benim aklıma şu geldi. Hani bir şarkı vardı, yazmıştım. Neydi? E, rüyalarda buluşuruz, bu markette <laughs> kavuşuruz gibi bir şey. Sizin aklınıza gelen bu markete uyabilecek şarkılar varsa yazın arkadaşlar diyorum ve aa Deniz Bey üye olmuş. Ne güzel. Teşekkür ederim. Sağ olun üye olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Ee, Ömer Bey de üye olmuş. Sağ olun ya, teşekkür ederim. Şu iki, yani şu iki dilli haber kanalını kuracağız. Bakın bir tripod bir kamerayla size konuşuyorum şu anda. Bu salondan konuşuyorum. Bugünlerden o günlere geleceğiz. Ben buna inanıyorum. Amerika'ya da biliyorsunuz bunu araştırmak için gidiyorum diyorum ve hemen haberlere geçiyoruz. Şimdi bir Mayıs'ın bir bilançosuna bakalım neler oldu. Türkiye'deki olayları ben de takip ettim tabii ki. E, Almanya'da çok büyük olaylar olmadı, yaşanmadı açıkçası. Berlin'de işte organizatörler otuz bin kişi geldi e, demiş. Polis on bir bin altı yüz kişi katıldı demiş e, şeylere, yürüyüşlere ki her iki tarafta tabii ki bağımsız değil. O yüzden yani ortasını bulalım. Bence on beş yirmi bin kişi <laughs> katılmış olabilir. E, ondan sonra Hamburg'da e, dokuz bin kişi katılmış. Şu Hamburg'da dikkatimi çekti. E, iki bin yirmi üç yılında beş bin kişi katılmış bu e, bir Mayıs yürüyüşlerine. Bu sene dokuz bin kişi, yani dört bin, e, neredeyse aslında yarı yarıya bir artış var. Bence bu ilginç. Peki hani Türkiye'deki olaylardan takip ettiğim kadarıyla e, burada olay olmadı mı? Tabii ki oldu. yüz altmış yedi kişi gözaltına alınmış arkadaşlar. E, geçici süreyle gözaltına alınmışlar. E, bu arada eylem ve şey demişken şöyle bir şey olmuş dün. Bence bu çok sorunlu bir durum. Yeşillerin, Yeşiller e, siyasetçilerinden Katrin Göring-Eckardt kendisi e, Federal Meclis'in, hani mecliste başkan oluyor ya, meclis başkanı, başkan vekili. Şimdi e, kendisi dün Brandenburg eyaletinde e, bir etkinliğe katılmış. Brandenburg'da işte A F D'nin çok yüksek oylar aldığı e, bir şey. Hatta Brandenburg hakkında şunu söyleniyor. Bir dakika size bir çizeyim bunu. Yani biz Berlin'e şunu diyoruz genellikle. Berlin'e biz bir ada diyoruz. Acaba görünüyor mu kameradan bilemedim ki. Şimdi Şu ortadaki Berlin, yuvarlak, küçük yuvarlak olan, etrafında da Brandenburg. Biz bu yüzden Berlin'e Berlin bir ada diyoruz aslında. Çünkü Berlin'den çıktığın anda Brandenburg'daki farkı hissediyorsun. İşte yollarda mesela A F D'nin plakatları falan sürekli karşına çıkıyor. O yüzden e, öyle bir yere gitmiş yani bir etkinlik için ve şöyle bir şey olmuş. Aracına binip etkinlikten ayrılmak istediğinde e, kendisine saldırmışlar, aracına saldırmışlar. İnsanlar böyle etrafını çevrelemiş ve araç kırk beş dakika boyunca hareket edememiş. Polis takviye güç göndermiş ve ondan sonra yol açılıp hani gidebilmişler. Şimdi bu sorunlu bir şey çünkü bir Yeşillere karşı çok büyük böyle bir nefret kampanyası var. Ee, sağ, özellikle A F D'liler tarafından. Daha önce e, Ekonomi Bakanı'na da böyle bir şey yaptılar. Hatırlayacak olursanız bundan aylar önce Weihnachten zamanıydı, Noel zamanıydı o zaman. E, ve işte o zaman da e, Habeck, o da Yeşillerin, Ekonomi Bakanımız da Yeşillerden, ona da böyle bir şey yaptılar. Bu Almanya'da bence sorunlu bir durum. Çünkü Almanlar genellikle bizim, yani benim şu ana kadar bildiğim, bizim demeyeyim de benim şu ana kadar gözlemlediğim vatandaşlar bu yollara başvurmadan protestolarını yapabiliyorlardı. Ama şu anda böyle bir saldırgan bir güruh ortaya çıkıyor ve bence bu çok tehlikeli. Berlin'de şey olan bir Türk kökenli bir milletvekili de var. O da Yeşiller'den. Onların da ofislerine saldırı olduğunu biliyorum. Uzun zamandır kendisiyle bir röportaj yapmak istiyorum. Belki haftaya onunla da konuşuruz. Evet, şimdi Ekonomi Bakanı demişken hükümete bakalım arkadaşlar. Öf, hükümette de yani bu üçlüsünden, şu üçlü iktidardan çektiğimiz kadar kimseden çekmedik ya gerçekten. Yani hani başta hep şey dedik ya, çok farklı yerlerden geliyorlar. Belki hani iyi bir şey olabilir, ortaya iyi bir şey çıkabilir ama yani yani ne bileyim birbirlerini bloklamaya başladılar. <clears throat> Özür dilerim. Ömer Bey şey yazmış, E R A F damarı mı var hala demiş ama R A F damarı olduğunu sanmıyorum. Öyle bir damarın ortasına çıkması, ortaya çıkmasına bile izin vermezler bence. Ee, evet ve şeyin dediği gibi, Güran Bey'in dediği gibi Berlin doğusu ve batısı arasında da çok fark var. Doğru. Şimdi hükümete gelelim arkadaşlar. Hükümette, ya ben de bu arada sizinle böyle arkadaşımla konuşuyor gibi konuşuyorum. Ben bilmiyorum yani sizin hoşunuza gidiyor mu? Ee, hani laubali buluyor musunuz? Ama ben hani haber ve bilgi doğru oldukça sizinle böyle samimi bir şekilde konuşmanın, çünkü hani küfür falan da etmedikçe samimi bir şekilde konuşmanın büyük bir sorun olmadığını düşünüyorum en azından. Bir de şey yani hani herkesin anlayabilmesi için de bu dili kullanıyorum aslında. Bizim e, gazetecilik seminerlerinde hep şey deniliyordu. Oma Margaret'in, yani Margaret anneannenin de anlayabileceği şekilde anlatmanız lazım haberleri deniliyordu. E tabii YouTube'da da ister istemez daha böyle rahat bir dil olabiliyor.
Diyorum, e, yorumlarınızı da bekliyorum yani bu konuda acaba ne düşünüyorsunuz? Şimdi hükümetin şöyle bir sorunumuz var yine. Nur topu gibi bir sorunumuz daha var. Hayırlı uğurlu olsun. E, devletimize, milletimize <laughs> hayırlı olsun. Devletimize ve milletlerimize. Çünkü farklı milletlerden insanlar var Almanya'da. Şimdi iki bin yirmi beşin bütçesi konuşulmaya başlanıyor ve tabii üç partinin de farklı farklı istekleri var bu konuda. iki bin yirmi beş ne olacak? Bütçesi ne olacak? Maliye Bakanımız efendim, biliyorsunuz Hür Demokrat Christian Lindner evlendi biliyorsunuz geçen sene yazın. Yani Allah mutlu mesut etsin. Porsche'siyle gittiler falan. O Porsche'siyle gitti. Ondan sonra Hristiyan Demokratların parti başkanı Friedrich Merz adam kendi helikopteriyle gitti falan, böyle ilginç bir düğün oldu yani. Ee, Maliye Bakanımız demiş ki bizim işte yirmi milyar euro şeyimiz var, açıktayız. Ee, o yüzden borç freninden ben ayağımı asla kaldırmam, asla ekstra bir borç yapmayacak bu hükümet demiş. Diğer yandan Başbakan, e, şimdi hani Maliye Bakanı sonuçta parayı verecek olan kişi o. Ben para vermiyorum dedikten sonra şimdi mesela sosyal devleti savunan Başbakanımız Olaf Scholz ne diyecek? Sosyal demokrat. O da demiş ki e, sosyal devleti biz dokundurmayız. Hani şu anda mesela şeyi tartışmaya başladılar. Emeklilik yaşı arttırılsın mı? Kaça kadar çalıştıracaklar bizi bilmiyorum da yani hani yani altmış beş altmış yedi olsun falan mezara kadar <laughs> böyle bir şey. E, Scholz de demiş ki hani sosyal devlete dokunamazsınız. O yüzden emeklilik yaşı falan artırılması böyle bir şey yok. Biz buna karşıyız. Ne münasebo o? Ne münasebo demiş yani Scholz. Neden emeklilik yaşını arttıralım? Neyse, e, Habeck de ekonomi bakanımız da, o da kendisi de Yeşiller'den biliyorsunuz, demiş ki işverenlere kolaylık sağlayalım. Ülkemizin ekonomik refahı için işverenlerimize destek sağlayalım, vergi indirimleri yapalım falan filan demiş. Alman yatırımcıları, e, pardon, yatırımcıları yurt dışından yatırımcıları Almanya'ya çekelim. Şimdi bununla ilgili çok şaşıracağınız bir istatistikten bahsedeceğim. Ben çok şaşırdım. E, yani inanamadım başta açıkçası. Neyse, ondan üzerine, ondan sonra araştırma ve danışmanlık hizmeti veren, bir de yorumlarınıza bakıyorum, teşekkür ederim. Hani bu dilden rahatsız olmadığınızı söylemişsiniz. Aksine hoşlandığınızdan. E Y isimli bir danışmanlık şirketi bir araştırma yapıyor ve diyor ki Avrupa'ya ve Almanya'ya gelen yabancı yatırımları araştıralım. Şimdi e, ilk beş ülkeden bahsedeceğim size, bakın. E, Avrupa genelinde e, bir gerileme var. Avrupa Birliği genelinde bir gerileme var. İşte yabancı yatırımcılar Avrupa'ya gelmiyorlar. yüzde dört oranında. Almanya'da, Almanya'ya spesifik olarak baktığımızda da yüzde on ikilik bir azalma var. Ben çok ilginç. Şimdi peki ilk beşe bakacağız dedik. Birinci ülke, durun ben bunun şeyini size hazırlamıştım.
Buyurunuz. Görüyorsunuz. Anlatmama <laughs> gerek yok, görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar birinci ülke gördüğünüz gibi Fransa. Fransa aslında gerilemiş. Yani yüzde dört oranında yatırımcılar Fransa'dan birazcık elini çekmişler ama buna rağmen Fransa birinci sırada, e, eksi beş pardon, şurada gördüğünüz gibi görebiliyor musunuz mouse'umu bilmiyorum ama. İkinci sırada İngiltere var. Onlar yüzde altı oranında e, daha fazla yatırımcıya ulaşmışlar. Almanya bakın üçüncü sırada eksi on iki. Ardında dördüncü sırada Türkiye var ve artı on yedi. Yani yüzde on yedi oranında artmış Türkiye'ye giden yabancı e, şey sayısı, yatırımcı sayısı ve beşinci sırada İspanya var. İspanya'da da bir gerileme var. İlginç olan ne? Gördüğünüz gibi hani ikinci sıradaki e, İngiltere ve Türkiye haricindeki diğer bütün ülkeler aslında yabancı yatırımcıları kaybetmişler. Hani İngiltere şu yüzden ilginç çünkü hani İngiltere Brexit oldu. Acaba onlar bundan çok mu ekonomik olarak e, zorlanırlar e, diye düşünülüyordu ya. O yüzden hani İngiltere'nin bu şekilde arttırmış olması e, yatırımcılarını, yani ülkesine çektiği yatırımcıları bence ilginç. Türkiye'nin yüzde on yedi oranında arttırmış olması da bence ilginç. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Arada da yorumlarınıza bakmaya çalışıyorum. Şimdi İngiltere dedik. İngiltere e, şeye başlamış. Geçen hafta da belirtmiştim, bu hafta da anlatmıştım. Hani dediler ya biz mültecileri, sığınmacıları Ruanda'ya göndereceğiz diye. İşte buna başlamışlar arkadaşlar. İngiltere gerçekten insanları dün akşamdan itibaren yaka paça tutuklayıp e, sığınmacıları Ruanda'ya göndermeye başlamış. Şimdi olayın bence çok saçma sapan tarafı şu. Diyelim ki siz İngiltere'ye gittiniz, mülteci e, olarak gittiniz ve orada bir e, şeye başvurdunuz. Ben dediniz ki mülteci olarak geliyorum buraya. E, başvurmak istiyorum. Hani benim yaşadığım yerde sorunlarım var. Ülkede ne bileyim tutuklanacağım, gider, geri gidersem bir mahkeme var hakkında falan. Hiç önemli değil. Hiçbir şey yok yani. Buna rağmen İngiltere size diyor ki hayır kardeşim, tamam sen belki belki normalde mülteci haklarına sahip bir kişi olabilirsin ama sen benim ülkeme izinsiz bir şekilde giriş yaptın. O yüzden ben seni göndereceğim. İzinli bir şekilde girseydin ben sana derdim ki okey biz senin davana bakalım falan filan, böyle bir hakkın varsa verelim ama bu noktada biz seni geri gönderiyoruz. Bence bu çok enteresan. Yani insanların hakkı olmasına rağmen e, bu haklarının verilmemesi. Çünkü bu bir insan hakkı. Yani bütün bu devletler bir araya gelip demediler mi? Biz İkinci Dünya Savaşı'nı yaşadık, savaşları yaşadık. Mültecilerin ne kadar zor olduğunu biliyoruz. Savaşlarda yaşayan insanların savaş bölgelerinde ya da işte siyasi nedenlerle, dini nedenlerle, farklı nedenlerle, etnik köken nedeniyle zorda olan, başka bir yerde yaşayamayan insanları biz almak istiyoruz ülkelerimize demediniz mi? Hani bunu bir de e, biz işte çok böyle açık bir toplumuz, Batı ülkeleri, e, biz böyle işte ne bileyim dünyanın önde gelen şeyine, kültürüne sahibiz falan filan diye demediniz mi siz bunu? Şimdi nasıl insanları geri gönderebiliyorsunuz? İşte gönderebiliyorlar.
Gönderebiliyorlar ve şimdi sadece İngiltere değil Avrupa Birliği de bakın Libanon'la bir anlaşma, mülteci anlaşması yapacak arkadaşlar. Onlar da iki milyar euroluk bir anlaşma yapacaklar. E, ki biliyorsunuz bu e, görüşmeleri yapan von der Leyen. Von der Leyen zaten dokuz çocuklu bir Alman milletvekili. Yani Alman bir kadındı. Daha önce Almanya'da yaşıyordu biliyorsunuz. Savunma Bakanıydı. Sonra Avrupa'ya. Olaylar olaylar oldu onun hakkında da ondan sonra hadi neyse bu ortaya çıkmadan biz seni şutlayalım Brüksel'e dediler. Brüksel'e. Brüksel Almancası. O yüzden orada, orada yani şu anda. Neyse. E, o da böyle ilginç kişiliklerden birisi. O da gitmiş e, Libanon'la bir anlaşma yapacaklar şimdi ve mültecileri bundan sonra hani Alman şey Avrupa'ya gelmeden, ayak basmadan geri göndermek için diyorlar ki Libanon'da kalsınlar. Biz size iki milyar euro veriyoruz sağlık konusunda, eğitim konusunda, ayrıca işte e, sosyal alanda yatırımlar yapın. Bu mülteciler sizde kalsın. Diğer yandan güvenlik, yani sınır güvenliği ve işte silahlı kuvvetlere de yatırımda bulunacaklarmış. Tabii benim açımdan soru şu. Bu yapılan yatırımları kim kontrol edecek? Böyle bir mekanizma var mı yok mu? O paraların gerçekten nereye gideceğini, gittiğini kim kontrol edecek? Yani Türkiye'de kim kontrol ediyorsa o, o kontrol edecek demek ki yani. Şöyle bir şey var. Tabii daha önce böyle Mısır ve Tunus'ta da bu mülteci anlaşmaları yapıldı. Sanırım Türkiye'ye bir alternatif arayışı içerisindeler. E, o yüzden e, Avrupa Birliği ilişki, ilişkileri de Türkiye ile farklı taraflara gidecek diye düşünüyorum en azından ben. Evet, e, şeylerinize bakıyorum da yorumlarınıza. Maalesef, maalesef böyle. Türkiye'de kimse kontrol etmiyor demiş Hülya Hanım. Avrupa'nın e, en ön, Avrupa'nın önde gelen büyük ekonomiye sahip olan iyi eğitilmiş insanları olan ülkelerin çaresizliğidir bu anlaşma demiş. Deniz Hanım. Bizim de eleman iş ortaklarımızdan biri aynı tarifteki gibi çok çocuklu. Hı hı. Türkiye'de kimse kontrol etmiyor. Ha, bu şuna, şuna şey olmuş, cevap olmuş demek ki o. Bugün de aşırı sıcak ya Berlin. Dün yirmi sekiz dereceydi. Ee, hiç, aynen vize başvurusunda izin verin ben iltica edeceğim mi diyecek insanlar. Ya siz bunu diyorsunuz ama e, ben şimdi bu Amerika ile ilgili vize başvurusunda bulundum ya. Allah'ım öyle bir yani o kadar saçma sapan belgeler istiyorlar ki bir buçuk saat falan sürdü böyle hani internette sırf o şeyi doldurmak. Bir de İngilizce bilmediğim terimler, hani bilmediğim belgeler istiyorlar falan. Neyse sonuçta hallettim. E, orada da şey soruyorlar. Herhangi bir terör örgütüne üye misiniz? Evet veya hayır. <laughs> İşte Amerika'ya geldiğinizde herhangi bir bombalı saldırı yapmayı Planlıyor musunuz? Ne alaka ya? Yani ben bunu zaten yapacak olsam, evet arkadaşlar merhaba, ben işte yirmi beş Ocak'ta geleceğim, şu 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 bombaları patlatıp geri döneceğim mi diyeceğim <laughs> yani, böyle bir şey olabilir mi? Saçma sapan sorular. Ama tabii hani onlar da diyelim ki öyle bir şey oldu. Ondan sonra sana diyecekler ki beyan etmiştim, böyle bir şey yapmayacaktım. Belki de bunun cezası iki katlı, üç katlı falan olacak yani. Ee, Meksika sınırı, ya gerçekten düşünüyorum bunu çünkü Meksika'da yaşayan arkadaşlarım var. Ee, gitmeyi düşünüyorum. Oraya yani kesinlikle e, onları görmeye gideceğim ama hani böyle bir haber olur mu? Bir de oraya beni yaklaştırırlar mı? Sonra sınır dışı etmesinler de beni. Gerçekten yani hani böyle bu da olabilir yani. E, o yüzden e, bakacağım ama bakacağım. Bu konu benim de aklımda var. O neymiş? İBAN sıkıntı demiş Güven Bey. Gerçekten mi? Ay Timur Bey, evet PayPal adresi verin. Haklısınız. Ee, hemen vereyim. Şey neydi o? Ee, PayPal Nalan Sipar slash me. Bu yani. Gerçi ben şeyin altında, videonun yorumlarının altında tekrar paylaşırım bunu. Güran Bey yazmış. Nalan Hanım sizin kanal Türkiye'de olsa çat diye terör örgütü damgası yer, sormaları normal. <laughs> Aa cidden mi? Neden ki? Bir şey yapmadık ki biz. Ne yaptık? Ne münasebo o? Ne münasebo, neden böyle bir şey olsun? <laughs> Hay Allah'ım ya. Evet arkadaşlar, I B A N'ımız budur. PayPal me slash Nalan Sipar olması lazım. Yanlış bir şey söyleyeyim, yorumlara yazacağım. Diyorum. Valla böyle böyle bir haftanın daha sonuna geldik, farkında mısınız? Yani geçen hafta pazartesi başladık. Bu ikinci haftamızın sonundayız. Çok şükür hayırlı bir şekilde buraya kadar geldik. Ee, ve işte ne kadar oldu? üç yüz kişi galiba e, abone oldular. Yeni e, abonemiz var kanalda. Hepsine hoş geldiniz diyorum. Teker teker hoş geldiniz. Kokulu kokulu böyle hepinizi öpüyorum. Eee Üye olun arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde abone olun. Destek verin. I B A N'la gönderebilirsiniz. Bakın ben de I B A N gönderdim. İşte hayat böyle bir şey yani. I B A N vermem demeyin. Allah işte I B A N'ı düşürmesin diyorum sizi. E, haftanın sonunda da bu şekilde uğurluyorum. E, tabii ki I B A N açıklamasına kira yazmayın lütfen. Spende yazın Almanca, yani bağış yazın. Sağ olun Ömer Bey, iyi yaptınız bunu. E, hatta şöyle bir şey, eğer e, bir fatura istiyorsanız bununla ilgili ya da bir belge, lütfen açıklamalar kısmına şeyin, hani o I B A N'ı yazdığınız yerin altında bir şey daha var ya, Verwendungszweck, Türkçesini bilmiyorum şu anda. Ne için gönderdiğinize dair bilgileri girebildiğiniz bir yer var ya. Oraya kendi adresinizi yazarsanız ben size bunun faturasını e, şey yapabilirim, gönderebilirim. Böyle bir şey var Almanya'da biliyorsunuz. Bunu belgelemek e, istiyorsanız belgeleyebiliyoruz. Böyle, bu tip haklarımızda sahip Finanzamt sağ olsun böyle bir şey verdi bize. Aa, ilk defa şey geldi bana. Super Aufkleber.
Ne bu? Ee, sticker mı bu? Hülya Hanım teşekkür ederim. Ay ne güzel oldu. Vallahi teşekkür ederim. Yani e, Türkiye'den böyle bir sticker gel. Ay ben de kendimi şu an TikTok'takiler gibi hissettim. İyi tamam o zaman siz böyle gönlünüzden ne koparsa arkadaşlar gönderin. E, çünkü iki dilli bir kanal kurma vizyonumuz var. Bunun için ta Amerikalara gideceğim diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Güzel yorumlarınız için şimdiden teşekkürler. Haftaya pazartesi saat on üçte canlı yayında birlikte olacağız. Evet, vergiden düşebiliyorsunuz. Doğru, çok iyi, çok mantıklı. Yani işverenler ya da işte e, bir şirketiniz varsa gönderdiğiniz bağışları düşebiliyorsunuz. E, dediğim gibi Verwendungszweck kısmına yazarsınız. Ben de size gönderirim. <laughs> Ne şimdi Engin Targısı burada, oradan hiç ihraç yaparız. Doğru. İyi o zaman arkadaşlar, ben size yarım saat sonra Nevşin'e, Nevşin'e gitmek üzere şöyle yavaş yavaş bırakayım. Bir soluklanın, bir şeyler yiyin. kırk dakika sonra kendisi de e, çiçeğim de şey girecek, yayına girecek. Ay ama siz böyle yaparsanız ben kapatamam. Şimdi anlıyorum TikTok'takilerin sürekli Gürhan Bey şuna teşekkürler, Zupa sticker gelmiş. Yine bir tane daha çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Demek bu yüzden yayınları uzattıkça uzatıyorlar böyle hani söyledikçe, çünkü insanlar da gönderiyor mu artık, neyse. Emine Hanım hoş geldiniz. İyi yayınlar diyorsunuz ama bizim yayınımız bitti. Pazartesi saat on üçte Almanya saatiyle, Türkiye saatiyle saat on dörtte tekrar sizinle canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Güzel bir hafta sonu geçirin. Dinlenin arkadaşlar. Ben çok dinleneceğim. Yoruldum çünkü. Neyse şunu da göstereyim de sonra göstermedim olmasın. Deniz Bey size teşekkür ediyorum. Sağ olun. Herkese iyi hafta sonları. Hoşçakalın.